Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Ben evi şöyle bir temizledim, pakladım. Kuşumun yerini melan temizledim. Aha da kuşum da burada. Ağzını yerim senin. Bal kuş. Tatlı kuş. Anacığım da ne yapıyor? Bir güzel koltukların örtüsünü seriveriyor. Ay saçlarım yağlandı. Dedim evi temizleyeyim, paklayayım, telleyeceğim işte, ondan sonra duş alırım dedim.
İyi ettin.
He. Anam ne oluyor kız? Vik vik. Ah, anacığım da şöyle güzel bir sersin koltukların örtüsünü.
Aman toplanıyor ya.
He kız.
Aklıma ne geliyor biliyor musun Merve?
He.
Hiç şey örtsek de şu arkasına cırt cırt diktirsek. Şuraya yapışır mı acaba?
Bilmiyorum ki.
Hani bir yerde görmüştük biz biliyor musun?
He.
Kaymıyordu. Sordum bu niye kaymıyor diye.
He.
Arka kısmına dedi cırt cırt diktirdim şuraya şöylecene dedi. Onun için dedi kayma yapmıyor dediydi. Hatırladın mı o kimidi?
Hatırladım.
Madrid'da.
He.
Acaba diyorum öyle mi yaptırsam? Aman ileride hiç sevmem belki he.
He tabii.
Şuraları düzgün olsun da şöyle bastırayım.
Hı.
Bununki tam içine girmiyor.
Evet.
Ama şu güzel giriyor.
Hı.
He, bir dahakine işte ucuz diye aldık yoksa.
He. Oturmaya yerimiz yok diye aldık hemen işte.
Aslında ben şey istiyordum böyle. Örtü örttüğüm zaman arkasına koltuğu şey minderleri gelecek şekilde bir koltuk takımı istiyordum aslında. Bunu işte apar topar aldık bir tane.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Anın borcuna da ne kaç ay kaldı ki? Biter o da biter. Daha güzelini de alırsın.
He, biter ya. Aynen öyle. O arkayı fazla dayandırmayak Merve.
Hı hı.
Bak öbürü hep böyle leke yapıyor.
Duvarda iz yaptı. Çıkmıyor da.
Evet.
Ne oldu kız?
Ama koltuk takımı alırsam daha güzel alacağım.
Evet.
Şu chester'lar var ya.
Hı hı.
Ondan alacağım.
Ağzı yerim senin.
Kendi evimiz olsun.
Hı hı.
İnşallah Allah'ım nasip eder de alırım.
İnşallah. Hayırlısı.
Aynen öyle.
Her şeyin başı hayır zaten. Öyle diyerek kendimizi avutuyor. <laughs> Hem hı. Ağzı yerim seni.
Ne, ne demişler? Hayal etmek e, gerçek olmanın için.
He.
Böcük.
Hanı?
Merve daha perde.
Vay gözü kör olmayasıca. Demek ki kuşum ona vik vik ediyor.
Kız kuş ona mı diye acaba?
Seni, seni depelerim.
Sinek görse vıcır vıcır ediyor hayvan.
Şuna bak kı. Hep aha bu böcüklerden geliyor arkadaşlar kı.
Her gel yerim ben seni.
He, kuşumu gördün mü ona vik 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 ediyormuş tombiş. Ağzını yerim senin. Tatlı kuşum benim. <laughs> Dışarıdaki kuşlara vikir vikir ediyor. Tombiş. <laughs>
Kuş sesi duydum öyle değil zaten.
He. Zıkkım alasça ne düşüyorsun de.
Bugün, bugün iyiyim Merve.
Maşallah de.
Maşallah.
Evet, tansiyonunu ölçtüm on ikiye sekiz.
Tansiyonum da iyi.
Arkadaşlar.
Başım ağrımıyor çok şükür. Allah'ıma bin şükür.
Benim tansiyonum bile geçen de on dörde dokuz çıktı.
Allah'ım.
Bugün
İşte niye biliyor musun? Bir ara çok hamur işi yedik, çikolatalarıydı, bilmem neydi.
on bire sekizdi. Değil mi?
Şimdi hamur işini biraz kestik ya, biraz değil hiç yapma, yapmadım bu ara. Yapmayı da düşünmüyorum. Hatta takipçimizin biri cevizli pasta yapmıyorsunuz mu demiş ama yapmayacağım. Biraz sağlığımıza, he, biraz sağlığımıza dikkat etmemiz lazım çünkü olmuyor arkadaş.
He, canlı yayında demişti.
Yapmayacağım biraz şey. Eğer yapsam da çok seyrek yaparım. Eskisi gibi sık yapmam daha Merve.
Evet.
Ne yapayım?
He kız, ben bile ölçtüm on dörde dokuz çıktı tansiyonum. Dün müydü, tek gün müydü, neydi? Bugün yine ölçtüm on bire sekiz.
Buranınki hep düşük.
He, ona altı mıydı neydi?
Bak bu güzel giriyor buraya.
Hmm.
O girmiyor. Heh. Güzel oldu bak.
Heh, aha işte bu odayı böyle misledik.
Heh. Aynen öyle.
Arkadaşlar. Kuşum da orada.
Pencereyi de kapatak da şey gelmesin.
He. Hı hı. Ee, bilgisayarımı ya oraya koyuyorum ya oraya koyuyorum.
Böcek falan.
Yani belli bir yeri yok.
Sen o kağıtlarını oralara düzenlesene Merve.
Şimdi onlarla işim var benim, çekim yapacağım. O yüzden ayrı ayrı karıştırıyorum diye ayrı ayrı koyuyorum. Bir oraya bir oraya. İşte bir oda daha olsa oraya da çalışma odası yaparım.
Yani.
<laughs> Şş, ev, ev alırsak beş altı odalı ev almamız lazım Tombiş.
O da çok ama sığmıyor. Terledim.
Ağzı yerim senin. Hadi şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyor? Mutfak dolaplarını temizleyeceğim biraz.
He mi?
Sen çekim yap da.
He.
Şimdi tıkırtı yap, yapınca buraya ses geliyor.
Aynen öyle.
He, ondan sonra da orayı temizleriz. Balkonda bir şeyler he,
Ağzını yerim. Yeri küçerikti, ağzını yerim senin.
bir şeyler yaparız yani.
Aynen öyle. Evet, ben anama dedim şey yapayım. Nescafe. Anacığım da şeyini sirkeliyor.
Süpürdüm sildim mutfağı da.
Evet, bir de balkonu süpürecek arkadaşlar. Çöpümüzü hazırladık. Dışarıya atacağız. Kapıya. Şunu da şöyle.
Elimi de yıkayayım.
Hah, elimi de yıkayıvereyim.
Evet.
Yerim ağzını. Ha.
Ah, şimdi asacak yer de yok ama.
He.
Hemen patladana önüme alayım. Yoruldum.
Evet. Kendime iki dilim bisküvit pastası koydum.
Evet.
Anacığıma bir dilim koydum. Yanına bir de kahve. Anacığım yoruldu bugün. Balkonda son.
Merve duşa girince dedim işte anam sigara içiyor burada.
He.
Kapı sapsarı olmuş.
He.
Bir sileyim dedim.
Ağzını yerim senin. Ağzını yerim senin.
Dolapları silecektim ama dolapları bıraktım.
Yok yok. Yarın.
Başım ağrı çıktı. Arkadaşlar eğil doğrul eğil doğrul. Ne yapayım dolaplarda yarın. Bakayım Allah nasip kısmet ederse İnşallah yarın yaparım.
He. Tabii. İç iç kahveni iç de ecük kendine gel. Kahve insanı gerçekten dinlendiriyor.
Yoruldum.
Ha, bisküvit pastandan da ye.
Balkonu süpüreyim güzelce ne? Merve.
Ha, e, onu sonra süpürürsün.
Ha, Nescafe'mi içeyim de he.
Ecük dinlen. Hı hı. Burili yedi. iki üç dilim yedi hem de.
He he.
Arkadaşlar. Böyle küçük borcama yaptım mı bitti aha. Bir, bir dilim kaldı. Onu da gelince Buğra yer.
Yesin.
Aa, o zaman ne diyelim, bize afiyet olsun diyelim. Ben de şu bisküvit pastamı hapur hapur yiyeyim. Kız ne diyeceğim?
Hı.
<laughs> Dün videoyu editlerken anam ben bir krize girdim.
Ay. Ya ben?
He ya tombiş az kala öte tarafa gidecekti gülmekten. Buğra bana kızdı, sen diye niye kadını diye bu kadar güldürüyorsun diye.
Ede ede. Anam bir kötü oldum, bir kötü oldum.
<laughs> Ağzını yerim.
Kız o nasıl bir şey yapmış?
<laughs> He, burayı da bana kızıyor. Sen diye niye diye bu kadını bu kadar diye şampiyon diye güldürüyorsun diye.
He, kadını öldüreceğim diye.
<laughs> Anam gülmekten edit yapamadım kız dün.
Gül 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 Allah.
İnşallah sizler de çok gülmüşsünüzdür arkadaşlar.
İnşallah Merve.
<laughs> Ay. <laughs> Oh, afiyet olsun Tombiş anam.
Sana da afiyet olsun.
Ay çok güzel.
Terliklerim kurudu mu acaba? Anam bu kurumuş.
Gurur tabii, şu güneşe bakın arkadaşlar, tam tepemizde.
Yıkamıştım bunları hep. Bu kurumuş, bunu içeri atayım.
Ay baksanıza kızlar, kız cıvıl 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 cıvıl, yaz gelsin artık, yaz gelsin.
Bunlar yaş.
Çok güzel.
Aha, şöyle mi koyayım?
He, aha öyle koyuver.
Oraya da e, e yapmış kuşlar.
Oo, evdeki kuş e e yapıyor yapıyor, dışarıdaki kuşlar da
Bu da yaş. Bunlar yaş.
kalın ya.
Hmm.
Ama neyse gurur tombiş.
Ne kurur, ne yapayım?
Dert mi edecek şimdi kendimize?
Yok sen de.
<laughs> Benim e, kuşumun şeylerini üflediğim için hep kuş yemi.
Orada dursun da sonra alırım. He.
Arkadaşlar yerler. Anacığım süpürü verecek. Rüzgardan da süpürülmüyor ya. Geri geri şey yapıyor.
Süpürdüğüm kadar. Ne?
Geri geri.
Bir o yandan esiyor, bir bu yandan esiyor.
He, aynen öyle.
Bak o yandan bu yana getiriyor.
Evet. Ya olduğu kadar tombiş zaten.
Ama ne yapayım?
Az daha şey yaptım mı burası, burayı yıkarız güzel güzel.
He, he, he.
Şeyi, kanepeyi, masayı çıkartırsa.
Yok onu çıkarana kadar ben yıkarım burayı.
He, güzel olur o zaman.
Aha bunları falan yıkayacağım. Onun tabletini yıkarım. Aha burada çöp kovanı falan yıkarım.
Hı, hepsini bir yaparsın.
He. Hatta kuşumun kafesini bile yıkarım.
Hı hı.
Allah nasip kısmet ederse inşallah hayırlısıyla.
Tabii.
Bu da burada iyice kötü oldu be.
Hı, aman boş ver, şey yaptım mı atarım. Da burayı attı mı iyi ki?
Ben ta o yandan gelirken atacaktım da yok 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 yok.
<laughs>
Ne yapacağızsa.
He.
Gerçi oturuyor burada ama yırtılmış mecbur atacağız yine de.
He. Yırtılınca atarım, boş ver. Altına muhakkak onu koyuyoruz yoksa uçuruyor arkadaşlar.
Uçuyor vallahi uçuyor.
Çok fazla rüzgar esiyor burada.
Uçması bir şey değil ki de elin arabalarının üstüne düşer.
He.
Ya aşağı camlara vurur. İşte bir kat temizlendi.
Aynen öyle. Ay ben de bir güzel saçım başımı güzel yaptım arkadaşlar. Ee, açık balkon olunca böyle oluyor tabii ki.
Aynen öyle.
Kapalı olsa bu kadar pis olmaz arkadaşlar. Yıkıyorsun, temizliyorsun, akşama bakıyorsun yine aynısı olmuş.
He.
Gözlerimi açamıyorum. Ne güzel güneş ya. Vallahi billahi. Ya şey. <laughs> Sinir oldum. Aha şuraya mı basmışım?
E, aha buraya basarsan.
Ne etmişim?
Ha.
Ayağımın altı simsiyah olmuş be. Bunda siyah mı? Yok. Demek ki bir tanesini basmış.
Böyle bastım demek ki.
Demek ki. Neyse ikisini de sileyim elime <laughs> şey almış gene. Aa. Oh arkadaşlar. Aa.
Acık güneş kaybolsa.
Ecik. Yok vallahi böyle çok güzel.
İşte benim kafam ağrıyor hemen şey değil mi?
He, aynen öyle. Şimdi birazcık burada keyif yapacağız. Ondan sonra da anacığım çorba yapıverecek. Oh. Dün cacığımı yememiştim.
Ferah ferah şimdi onu yiyivereceğim arkadaşlar. Hmm.
Hmm. Buz gibi.
O kadar tatlı ki. Kız evdeki salatalıklara yine yapar.
Yapak Merve.
Hmm. Ferah ferah yiyeyim de ecik kendime geleyim kız. Hmm. Hmm. Anacığım yemeğini yapmaya başladı. Daha doğrusu çorbasını yapıverecek. Bizim kanadımız bilmem neyimiz var. Buğra'nın pilavı var. Babama da çorba yapıverecek anacığım şimdik.
Belki biz de yeriz Merve.
He, olur. Ben çorbacı değilim pek.
Çorbada.
Bak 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 bak. Ne yapacak şimdi bak.
Şehriye çorbasını seviyordun ya.
Bak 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 bak. Ağzını burnunu bir sileyim. <laughs> Ağzını yerim senin.
Sen yemek yiyince ağzına burnunu silmiyor musun?
Ağzını burnunu yerim senin. <laughs> Au, sen niye bu kadar tatlısın?
Tabii ki onunkini de sileceğiz. Salça alayım.
Al bakalım. Altını açıver.
Hı hı.
Hı. Senin. Evet, şey yaparsak yine bir kenara yedekte atak.
Yok, şimdilik var Merve.
He mi? Kendi evimiz olunca artık stok yaparız diyorsun değil mi?
Yedekleri he. Şimdi fazla fazla alıp dolaba koyunca şey diye.
E kiracılık da olmuyor. <laughs> Neydi?
Onun adı ne?
Ha.
Dolaba bir şey sığdıramıyor.
He mi?
Ama o zaman bir dolap daha alırız bakarsın.
Bir dolap daha olur diyorsun he mi?
Allah nasip kısmet ederse. Bilemiyorum.
Hayırlısı.
Evet. Her şeyin hayırlısı.
Aynen öyle.
Hı.
Ha, şimdi kokusu çıkana kadar.
Burada tavuk suyum da var.
He.
Tavuğum da var. Nohudum da var. Niye bu hor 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 ediyor?
Bilemedim.
Merve. Hı. Tamam.
Heh. Ne oldu, kaymış mı da ondan mı hor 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 ediyormuş?
Yamuk olmuş. He. Şu.
Yeter. Çok da nohutlu olmasın.
Hı hı. Hı.
Hı hı. Tavuk suyu.
Evet.
Şehriyeli yapacağım değil mi? Tavuklu.
Hı hı. Şehriye çorbası işte.
Ben severim.
Şunu alt açayım. İçine de tavuk koyacağım.
Hı.
Dünkü bulgur pilavından hepsini koymamıştım.
Hı hı, çok olurdu.
He. Çok sevmiyor anam bunlar.
<laughs> Ağzını yerim senin.
Odalı çocuklar. İşte onlar nasıl isterse ben de öyle yapıyorum. Ne yapayım? Benim gibi öyle anneler vardır herhalde. Çocuklarının istediği gibi yapan veya evde ne pişiyorsa onu yiyeceksiniz diyen anneler vardır.
Tabii ki. Hmm, hem tavuk suyunu kullanmış oldum.
Evet. Birer kase biz yeriz.
Güzel. He.
Gerisini de korum dolaba. Azar azar ona ısıdı.
Hı hı.
Yediririm.
Tabii. Çorbadan başka bir şey yiyemeyiz zaten.
Yani. Neyse bulgur pilavını yedi.
He.
Hı.
Ha, şimdi kaynayınca mı nohutlarını ekleyeceğim?
Yok. Ha şimdi koyayım.
He, koy o zaman.
Nohut. Aa,
Aa!
hiç yapmadığım şeyi yaptım.
Üstüne işte oluyor tombiş. Sakarlık işte.
Neyse zaten çıkaracaktım, terlemiştim.
İyi de şey değil ki, üstüne de mi sıçradı ki?
Sıçradı.
Şuraya şey yaptı.
Orayı silerim de.
Ha.
Hı.
Kaynayınca tavukları koyacaksın herhalde.
Evet, tavuklarını koyacağım, şehriyesini koyacağım.
Bir de şehriye.
İki tıkırdadım mı aşamalarını göstereceğim zaten. Kaşığım da salça. Hı.
Hı.
Tamam. Yemi de alayım tavuğumu.
Aç kollarını sıkı sıkı boynuma dola. Neler olur belli mi ola. Tombiş. Hı. Ha gayret. Hı, göz kararı. Ihbala hesabı. Heh. Heh, ıhbala hesabı anacığım bu kadar koydu. O bir de şişecek diyor.
Evet. Tamam.
Heh.
Şimdi arkadaşlar bunu iki tıkırdatacağım. Fazla kaynatmaya gerek yok. Bu çabuk şişiyor. Buğra gelene kadar bu çorba kıvamını alır. Bu da zaten birazdan gelir. Tavuğumu da koyayım.
Aa, oo. Bak yine üstüne sıçrattın tombiş.
Yo.
Evet. Aha bak.
Gerçekten mi?
Gördün mü? <laughs> Değişti, gene sıçrattı.
Keşke değişmeseydim ya.
Hiç sorma.
Aklıma geldi ama.
<laughs> İlahi tombiş.
Merve yine üstüme sıçrar mı acaba diye. Hmm, bol tavuklu bak.
Aa, evet. Çok da güzel oldu.
Tuz koymuyorum çünkü tavuk suyu tuzluydu. Çok tuzlu da yapmak istemiyorum artık.
Evet, fazla tuz. Az yere.
Akşamdan Buğra ne diye? Bulgur pilavını diye bu tuz, çok tuz koymamışsınız diye, tuzsuz diye.
Tuzsuz değil.
Yok dedim bundan sonra böyle. Ne çok tuzluydu ne de çok tuzsuz.
Güzeldi.
Buğra'ya göre tuzsuzdu.
Tuz işte önceden biraz tuzlu yiyorduk.
<laughs>
Ama şimdi öyle değil.
Evet.
Şimdi bu iki kaynasın, altını kapatacağım.
Evet. Bu çorbamız var.
Arkadaşlar.
Bizim kanadımız var. Bir de pidemiz de kalmıştı. Onu da kızarttıracağım anama yemek için arkadaşlar. Akşam yemeğimiz de bu şekilde oldu.
Evet.
Aha sana bir tane muz çıkarttım.
Allah bereket versin.
Muzunu da ye. Evet, sizlere de artık burada veda edelim.
Evet, yoruldum çünkü.
Birazcık dinlenelim. Anacığım da yoruldu. Ben de yoruldum. Arkadaşlar oturur televizyon seyrederiz artık. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda
Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne?
sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Kı. Hadi Allah'a emanet olun.
Hı, kapattım bunu da.